Gidelim hadi. Tut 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 tut.
Aa, aa, düştü. Abdülkahar yaralandı Elif. Çabuk ambulansı çağır Elif. Ambulans gelsin Elif. İmdat. Nori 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 nani nani nani. Ağlama, ambulans geldi. Ambulans.
Yarama.
Yanağı kanıyor. Elif, yanağı kanıyor Abdülkahar'ın. Aa, ambulans amca çabuk yetiş. Noni noni noni. Ay, yara bandı getir ambulans amca. Çabuk Elif, çabuk yara bandını. Çabuk önce peçeteyle temizleyelim. Aa, aa, sen nasıl düştün buradan ya? Bunlar çuf çuf oynarken kafasını kırdı, yanağını acıttı bu çocuk ya. Çabuk çabuk Elif, çabuk. Çabuk çıkar yara bandını çabuk. Bak Abdülkahar yerde yatıyor. Hepsi yüzünde kanlar akıyor Elif. Aa, çabuk çabuk. Çıkaramadın mı sen?
Çıkartacağım şimdi.
Sana yardım edebilirim istersen.
Bak.
Aa, çok ağlıyor, çok ağlıyor. Çok mu acıyor Abdülkahar?
Açıldı.
Ay, çok acıyor Elif, çabuk olalım Elif. Elif hala ağlıyor Elif. Çok acıyor Elif, çabuk ol Elif. Aa, eline de geldi kan Elif. Çabuk elini de temizle. Sen peçete getirdin mi Elif?
Hayır.
Peçete burada var bir tane, onunla temizleyebilirsin.
Hayır bu ne?
Al çabuk, al peçeteyi al. Yüzünü temizle önce. Bak çok ağlıyor Elif. Hadi ama. Elini yüzünü temizle önce. Kanı temizleyelim önce. Aa, başını da vurmuş bu çocuk ya. Aa, çok kanamış ya. Elif dur dur, yara bandını ne yaptın sen? Açamadın mı? Açabildin mi yara bandını Elif? Evet, şimdi hastamıza yapıştırdık arkadaşlar. Abdülkahar çok ağladı ama iyileşti biliyor musunuz? Çok çabuk iyileşti Abdülkahar. Ablası ona yardım etti. Değil mi Elif?
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.